Siz ne güzeldiniz benimle bilmezsiniz. A harfinden bir çarşı güneşi yüzünüzde, Helen uyruklu bir rüzgardınız her şiirde. Benimdi, Ronsard'ın bir ülkesiydi yeriniz. Şimdi H, şimdi M sesi, ilk karanlık. İpek gibiydiniz. İyisi mi anlatmamalı. Ben yokum ya, yoksunuz nasıl artık. Şimdi bakın nasıl bir yalnızlık vuran benden. Şimdi şiirlerde benim yazdığım sıkıntı. Bayılırsınız bir rüzgar oynatsam ülkemden. Ben senin krallığın ülkende yetiştim. Kaldım gölge tanımayan güzelliğinle. Her sabah büyüten denizimizi böyle gülüşlerindi o ülkede bilmez miyim? Sen o çıktığım sularsın, zencim benim. Denize bakan evler gibiydim seninle. Dur, geliyorum, ellerin ne güzel öyle. Beni şey et, gülüşlerini bekleyeyim. Sen gittiğim o ülkesin, varılmıyorsun. Vurmuş sonrasız nasıl en güzel sulara. Güzelliğin balıkları gibi İstanbul'un. Şimdi her yerde ne güzeldiniz, o kalmış. Yankımış denizlere öbür kadınlara. Dünyada sizinle İstanbul olmak varmış.